Yıl bin dokuz yüz kırk sekizdi. Tokat'ın Zile ilçesinde Kuzu İmamlar diye anılan geniş ve saygın bir sülaleden olan Hacı Abdullah ve Yeter Hanım'ın göz bebekleri bir oğlu oldu. Daha önce doğan ve yaşamayan üç evladının ardından inşallah bu oğul yaşasın diye geleneğe uyarak adını Dursun koydular. Dursun durmalıydı. Dursun yaşamalıydı. Ailesi, milleti, vatanı, dini, dili, bayrağı için hayırlı bir evlat olmalıydı. Hayırlar işlemeli, ailesinin alnını ak edecek işler yapmalı. Adı tarihe geçecek bir yiğit olmalıydı. Dursun büyüdükçe erenlere has olgun tavırları, mütevazılığı, hürmetkar oluşuyla çevresindekilerin kalbini kazandı. Hep derin düşüncelerle hemhal olan bir hali vardı. Dursun, okur yazar olmayan anacığı ve nur yüzlü babaannesiyle sohbet etmeyi severdi. Bu sohbetlerden birinde bilmeden kendini ve kaderini tarif etti belki de.
Anacığım, erenler ölmez, suret değiştirir sadece.
Kimseyle münakaşası, kavgası görülmemişti. İnsanı severdi o. Bu yüzden kimseyi incitmezdi. Taşkınlık yapmaz, düşünmeden konuşmazdı. O yaratılıştan olgun, fıtrattan alperendi. Babası Abdullah Efendi okuma yazmayı askerde öğrenmişti ama çocuklarını milli ve manevi değerlerle donatmayı da bilmişti. Çocuklarını başına toplar, onlara dini ve milli hikayeler, menkıbeler okur, Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmaları için gayret ederdi. Annesi Yeter Hanımsa okuma yazması olmayan fakat kendini çok iyi yetiştirmiş, marifetli, çok temiz, çok çalışkan, çevresinde sevilen bir hanımefendiydi. Dursun ve üç kız kardeşi anne ve babasından aldığı bu hasletlerle yetişti. Bu yüzden Dursun'da doğruluk, iyilikseverlik, güvenirlilik ve edep herkesçe takdir edilen özelliklerinin başında gelirdi. O her hareketini, her düşüncesini iki temel noktaya dayandırırdı. Allah sevgisi ve Allah korkusu.
Allah sevgisi ve Allah korkusu olan insandan zarar gelmez.
Derdi. Babası gibi memleket meseleleriyle ilgiliydi. Kendinden büyüklerle sohbet etmekten zevk aldığı için bu meseleleri büyükleriyle konuşmayı severdi. Dursun'un dini eğitimi de ihmal edilmemiş, Zile müftüsü Arif Kılıç'tan Kur'an-ı Kerim dersleri almıştı. Şahsiyetli, aydın, ileri görüşlü, vatansever, takva sahibi olmayı gaye edinen Arif Efendi, Dursun'a dini terbiyenin yanında milli terbiyenin tekamülünü ve tarih bilincini de vermişti.
Zile Sakarya İlkokulu, Kale Ortaokulu ve Sanat Okulu'nu bitirdikten sonra bin dokuz yüz altmış yedi yılında üniversiteyi kazanınca Zileli altı arkadaşıyla Erkek Teknik Öğretmen Okulu'na kayıt yaptırmak için Ankara'ya geldi. Okulda yatılı kalıyor, fırsat buldukça Türk Ocağı'nın seminerlerine katılıyor, sürekli kendini yetiştirmeye gayret ediyordu. O, insanı severdi. Sol görüşe mensup olanların gaflet içinde olduklarını düşünür, namazlarında kendisinden çok başkalarının da hidayet için dua ederdi. Bu nedenle herkesle iyi anlaşır, hatta sol görüşlü sınıf arkadaşlarına bile iyi niyetle yaklaşır, memleketimizi çıkmazdan kurtulması için Allah'a yalvarırdı.
Bu millete basiretli yöneticiler ver Allah'ım. Tarihin her döneminde Yüce Türk milletinin üzerinde oyunlar oynandı. Yine oynanıyor ne yazık ki. Bu zor günler sağduyulu, vatansever insanların gayretleriyle bitecek inşallah. Bu ateş çemberini söndürüp yarının milliyetçi, kalkınmış büyük Türkiye'sini kurmamız için bize güç ver Allah'ım.
Tarih öğretmeni Dursun'a Ertuğrul ismini verdi. Hep bu isme ve ecdadına layık olmaya çalıştığından eline geçen bütün parayı kitaba yatırırdı. Bin temel eserin çoğunu alıp okumuştu. En büyük hayali gençleri eğitecek kitaplarla dolu büyük bir kültür eğitim merkezi kurmaktı. İlk olarak üç dört arkadaşıyla birlikte öğrencilere ücretsiz kurs açmış, daha mezun olmadan öğretmenlik mesleğinin zevkini tatmıştı. Öğrencilerine hem ders hem de milli, manevi değerleri öğretirdi.
Erken kalkar, planlı yaşardı. Her sabah jimnastik yapar, judo ve futbolla ilgilenirdi. Temiz ve titizdi. Güzel giyinir, beslenmesine dikkat eder, yemek ayırt etmez ama yemeğini zamanında yemeye de özen gösterirdi. Türk sanat müziğini de severdi ancak amatörce çaldığı sazından türkü nameleri dökülürdü daha çok.
Kırmızı gül demet demet, Yemen türküsü, uzun ince bir yoldayım. Hastane önünde incir ağacı türkülerini daha bir başka çalar, daha bir başka seslendirirdi. Ah Dursun ÖNKUZU! Başına gelecekleri bilir miydi? Ankara'ya gelen Zilelilerle ilgilenir, hastanede yatan hemşerilerini ziyaret etmeyi ihmal etmezdi. O söylediğini yapar, yapacağını söylerdi. İnandığı gibi yaşardı. Yalansız ve riyasızdı. Gibisi fazladır. O tam bir adamdı.
bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz seksen arası zor yıllardı. Bir tarafta vatan, millet, bayrak, din gibi kutsallarımızı hiçe sayan, milli olan her şeye düşman, kandırılmış ve moda olan izimlere, istlere beyinlerini satmış solcu, devrimci gençlik vardı. Ve bu gençlik kurtarılmış bölgeleri ilan edip üniversiteleri işgal ediyor, eğitimi engelliyor, kendi gibi düşünmeyenleri okullara sokmuyorlardı. Bu tarafta ise milliyetçi düşünen, milli ve manevi değerlerine bağlı, ailesine, milletine ve vatanına faydalı olmayı ülkü edinen, ecdadına layık olmaya çalışan ülkücü gençlik. Ellerinde başka ülkelerin bayrakları, dillerinde başka ülkelerin sloganlarıyla meydanları dolduran solcu gençliğin karşısına dikildiler. Böylece ülkücü gençlik büyük bir mücadelenin ve bir nefsi müdafaanın içinde buldu kendini. Ya onlardan olacak ya da inandıkları uğurda mücadele edeceklerdi. Tarih boyunca Haçlı zihniyetiyle mücadele eden ecdadın torunları, kutsallarımızın Rusya'ya, Çin'e peşkeş çekilmesine seyirci kalamazdı. Ülkücü gençlik, inandıklarını savunurken ülkücünün fikriyle baş edemeyen hainlerin silahlarına sarılacaklarını bilemezdi.
O ülkücü yiğitlerden biriydi Ruhi Kılıçkıran. Daha iftarını yeni yapıp kantine henüz inmişti. Onu gören hainler Kur'an-ı Kerim'e dil uzattıktan sonra manevi saldırılarını kahpe silahlarından çıkan kurşunlarla sürdürdüler. dört Ocak bin dokuz yüz altmış sekizdi. Ankara site yurdunda sana geliyorum diyerek Hakk'a yürüdü Ruhi. Ruhi ölümlerin en şereflisine talip olup ebedi aleme yolcu, ülkü yolunda ilk şehit, şehit kervanının başı oldu.
Ey Ruhi kardeşim, uğurlar olsun. Hak'tan sana rahmet, nur istiyoruz. Mukaddes mezarın nur ile dolsun. Hak'tan sana rahmet, nur istiyoruz.
Hain saldırılar sürdü ne yazık ki. Ruhi'den sonra Mustafa Bilgi, Mustafa Kahraman, Mehmet Büyüksevinç, Bahattin Dedeşen, Kenan Ertürk, Necdet Güçlü, Zeki Erdoğan ve Süleyman Özmen. Yetim büyümüştü Özmen. Tarih yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmişti. Ankara Yükseköğretmen Okulu'nda yetmiş iki saat aç ve susuz rehin tutulan ülküdaşlarına elindeki filede peynir ekmek götürürken komünist grubun binasından açılan ateş sonucu şehit oldu. Ağır yaralıyken yardımına koşan arkadaşlarına beni bırakın, yiyecekleri ulaştırın diyecek kadar fedakardı. Yardımına koşup onu hastaneye götüren ülkücülerden biri de Dursun'du. Dursun, şehit arkadaşının üzerinde şehadetin madalyası gibi duran kanlı ceketini memleketi Zile'ye gittiğinde annesine teslim etti. Ah Dursun, Dursun, sanki anacığını şehit anası olmaya hazırlıyordu,
Anacığım, bu cekette Süleyman'ın kanı var. Onu saklamanı istiyorum. Şehit kanı bu. Sakın yıkama, sakla. O mukaddes bir dava uğruna canını verdi. Bu ceket, bu kan yarın huzuru mahşerde şahitlik edecektir.
diyordu. Dursun bunları söylerken yedi ay sonra Süleyman'a, Ruhi'ye, Yusuf'a ve diğer ülküdaşlarına kavuşacağını biliyor muydu acaba?
Ön kuzu, hey ön kuzu, anası dursun demiş, durmaz, gider ön kuzu.
Ah, başka bir yürek yarası. Ülkü davasının dokuzuncu şehidi de Yusuf İmamoğlu'ydu. sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmişte İstanbul Edebiyat Fakültesi'nde sağ elinde küçük bir Kur'an-ı Kerim ile kurşunladılar onu. Hainler, Yusuf'un yaşam umudu kalmasın diye gelen ambulansı içeri almadı. Kahpelerin kan gölüne çevirdiği okul koridorunda Rabbine kavuştu Yusuf. Ondan geriye cebinden çıkan otuz beş kuruş ve iki gündür aç olduğunu gösteren bir otopsi raporu kaldı. Yusufları vuran kahpelere kara bir leke, Yusuflardan geriye asırlarca bilinecek, önünde diz çökülecek bir şeref ve şan kaldı.
Şehitlerimizin mükafatını Yüce Allah Ali İmran suresinin yüz elli dokuzuncu ayetinde şöyle açıklıyor.
Eğer Allah yolunda öldürülür ya da ölürseniz şunu bilin ki Allah'ın mağfireti ve rahmeti onların topladıkları bütün şeylerden daha kıymetlidir.
dört Ocak bin dokuz yüz altmış sekizden yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yetmişe kadar Büyük Ülkü Davası'nın ilk on şehidini yad etti kısaca. Takvimler yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yetmişi gösteriyordu. Günlerden pazartesi. Mübarek Ramazan ayı. Bayrama bir hafta var. Ankara Yeni Mahalle'de kiraladığı evinden okula gitmek için çıkmıştı Dursun. Beş evlerde arkadaşıyla buluşacak, derse yetişecekti. Ne yazık ki arkadaşıyla buluşamadan komünistler yolunu kesti. Okulun üst katındaki köycülük odasına çıkarttılar onu. O odada tam on iki hain ve bir ülkücü Dursun vardı. O on iki komünist sefil ruhlarından taşan hayvani kinle ellerindeki İşkence Nasıl Yapılır adlı kitabın sayfalarını çevirerek öğrendikleri işkence metotlarını Dursun'a yaptıkları sorgulamada tatbik ettiler. İnsan aklının ve vicdanının alamayacağı işkenceler yaptılar. Ölümle pençeleşen Dursun'u okul çevresinde arzı endam etmekten başka bir şey yapmayan emniyet mensuplarının gözleri önünde okulun üçüncü katındaki pencereden aşağıya bıraktılar. Onlar Dursun'u öldürdüğünü sanır. Oysa Dursun kaldırıldığı hastanede bir saat sonra meleklerin kucağında peygamberine ve Allah'ına varır. Şehit olanlar için ne güzel bir müjdedir şu hadisi şerif.
Cennete giren hiçbir kimse yeryüzündeki her şeye sahip olmak üzere dahi olsa tekrar dünyaya dönmeyi istemez. Bundan şehit müstesnadır. Çünkü o, şehit olmanın faziletinde gördüğü şeylerden dolayı tekrar dünyaya dönmeyi ve bin kere daha öldürülmeyi temenni eder.
Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Bir Leyle-i Kadir'de düşen din için yere, şu matemli kalbimden o ülkücü şehide. Şimdi senin dinini bu emin eller bekler. Atom atsalar bile Yaradan'ı kim terkler? Türk İslam'ın bayrağı senin başucunda taş. Kalplerde yaşıyorsun, ölmedin ki ülküdaş. Bakma gözlerimize, gözden değildir o yaş. Neden ağlayayım? Ölmedin ki ülküdaş. Övmeyeceğim seni. Çünkü övgü az sana. Sen ki bayrağın gibi bulandın bir al kana. Omuzlarda gitse de al bayraktaki naaş. Sana öldün diyemem. Sen ölmedin ülküdaş. Ne tez geldi yiğidim sana genç yaşta hazan. Şehide su ısıttı, aklaştı kara kazan. Senin başucunda taş, bizim gözümüzde yaş. Sen borcunu ödedin, sıra bizde ülküdaş.